Arkadaşlar bugün birlikte Melon Playground oynayacağız. Google'a gidip Melon Playground Play diyelim. Kozmet diyor ve ben de birinci map'i seçtim size. Bizlerle birlikte Melon Playground oynayacağız. <clears throat> Böyle tabii. Olarak karakterimiz Corn. Allah ananı. Ne oldu la Corn'a? Anam! Bir dakika, Corn ne oldu? Corn sana ne oldu böyle ya? Allah Allah. Corn'a ne oldu acaba? Corn. Corn. İyi misin kanka Corn? İyiyim oğlum, iyiyim, merak etme. Ah. Anam, Corn öldü galiba. Hemen cenazecilere haber vereyim. Oh, geri geldim be. Ne var? Aa, Corn sen geri mi geldin? Pardon kanka ya. <laughs> Özür dilerim. Senin yapacağın şey biraz geri çekilir misin? Biraz sert olacak. Sert mi konuşacaksın ha? Sert konuşacaksın ama sert vurma artık. Ne olur. O zaman bunu al. Hayır! Manyak! Ah! Bana vurdun, kendin öldün ya. <laughs> Allah Allah. Ölmedim. Brrr, çibili tap tap dış. Ne yapıyorsun oğlum? Dileniyor mu, ne yapıyorsun? Belli değil. Allah Allah ya, manyak. Hadi telefonla seni paylaşacağım ben, dur. Seni çekmem lazım. Dur dur, telefonum nerede la benim? Ha, dur, telefonumu kaybettim. Telefon nerede telefon? Telefonumu bulmalıyım. Dur, telefonumu kaybettim lan. Telefonum. Dur, telefonumu alayım. Sosyal medyada seni paylaşırım. Çık. Tık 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 tık. Evet, paylaştım. Ne yazdım peki? Yazdım ki manda. Manda pumpkin öyle mi? Sana ayıp ayıp olur. Şimdi seni döveceğim. Nasıl döveceğim lan? Barra sikibi tup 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 yes yes. Sikildim. Ben de kendime televizyon açacağım. Ne? Elma var mı? Elma var. Biraz elma yiyeyim ben o zaman. Alayım birazcık elma yiyeyim ya. Vallahi şu elmayı alamadım, dur. Elma yiyeyim bari, dur. Alamadım lan, dur. Almam gerek la. Çok lezzetli dur. Elma mı? Lan ben de yiyeceğim, ver. Senin de telefon var, yürü git.
Telefonunu al elinden. Niye alıyormuşum ya? Hayırdır kardeşim? Telefonda bir sıkıntı mı var kardeş ya? Git başımdan. Niye? Yoksa telefonunu kırarım. Koydum cebime lan. Hadi kır. Telefonda sen de kıracağım birazcık pardon. Brrr, şikipidi top top top. Ulan! Uf! Ah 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 ah. O sırada Melo Hoca ders anlatıyordu. Çocuklar önce giysimi giyeyim dur. Giysimi giymem gerekli. İholara. Çocuklar bir karateci iyi giyinmeli, tamam mı? Karateci iyi giyinecek. Bir kere karateci. Bak. Ama. Abi. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum.